Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'in güncel fiyat hareketlerine ve teknik görünümüne yakından bakacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Günlük grafikte fiyat hala önemli bir direnç bölgesinin altında hareket ediyor. Bu bölgeyi son videolarda da konuşmuştuk. Şu anda piyasa oldukça sakin. Adeta yön arayışında diyebiliriz. Genel olarak büyük zaman diliminde görünüm çok değişmiş değil. Bitcoin hala yirmi bir haftalık üstel hareketle ortalamanın üzerinde tutunuyor. Bu seviye yaklaşık yüz dokuz ila yüz on bir bin dolar bandında bulunuyor. Burası doğrudan kırılması gereken kritik bir seviye değil. Ancak fiyatın bu bölgenin altında haftalık kapanışlar yapması boğalar açısından ciddi bir risk oluşturur. Çünkü son boğa piyasasının neredeyse tamamı bu ortalamanın üzerinde gerçekleşmişti. Eğer fiyat bu desteği kırarsa sıradaki hedef yüz bin dolar civarındaki elli beş haftalık E M A olacak. Bu seviye piyasa için daha güçlü bir destek noktası. Ancak fiyat bu bölgeye kadar gerilerse kısa vadeli yatırımcılar için baskı artabilir. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere bir ön satış projesinden bahsetmek istiyorum. Projemiz Best Wallet projesinin token'ı Best Token şu an ön satış aşamasında. Kendilerini iki bin yirmi beşin en iyi yeni nesil cüzdan token'ı olarak tanımlıyorlar ve web sitenin sağ bölümündeki panelden ön satışa katılabilirsiniz. Dilerseniz kartlarınız ile, dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz. Herhangi bir Web üç cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet ile alım yapmanızı istiyor. Çünkü bildiğiniz üzere Best Wallet projesinin token'ı Best Token ön satışta olduğu için Best Wallet'la alım yapmanız daha avantajlı olacaktır. Bu bölümde Best Wallet'ın ve Best Token'ın avantajlarından şu şekilde bahsediyorlar. Yeni projelere erken erişim, düşük işlem ücretleri, daha yüksek staking ödülleri ve topluluk yönetişimi şeklinde dört ana başlıkta anlatmışlar. Bu bölümde Best Wallet ekosisteminden bahsedilmiş. Satın alma, mağaza, yatırma, gönderme, swap, portföy yönetimi, stake, harcama, token launchpad'leri ve güvence altına al gibi seçenekler bulunuyor arkadaşlar ve toplamda altmıştan fazla blockchain ağını destekleyen bir cüzdan. Bu bölümde de Best Wallet'ın öne çıkan özelliklerinden üç maddede şu şekilde bahsediliyor. Az önce de bahsettiğim gibi çok zincirli cüzdan olması, çapraz zincir swapları, bu da ne anlama geliyor? Farklı blok zincirleri arasındaki kripto paraları birbirleriyle swaplayabiliyorsunuz. Ve son olarak geliştirilmiş güvenlik sayesinde cüzdan kontrolünüzü güvenli bir şekilde elinize alabiliyorsunuz. Bu bölümde tokenomiklerine yer vermişler. İncelediğimizde on milyarlık bir arzı bulunuyor. Bunun yüzde yirmi beşi ürün geliştirme, yüzde otuz beşi pazarlama, yüzde on airdroplar, yüzde sekizi staking için ayrılmış durumda, yüzde on borsa likiditesi, yüzde yedi topluluk ödülleri ve yüzde beş hazine için ayrılmış durumda. Yol haritalarını incelediğimizde şu an ikinci aşamada olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve üçüncü ve Dördüncü aşamalar geldiğinde ise hem listelemeler hem de Best Wallet'la ilgili birçok farklı özelliğinde geldiğini görebiliriz. Ve Best Card lansmanı da üçüncü aşamada gelecek. Bu bölümde nasıl satın alınır sorusuna dört adımda yanıt vermişler. Ben videonun başında da anlatmıştım. Best Wallet'la Best Token alımı yapabilirsiniz. Ve az önce sizlere Best Card'dan bahsetmiştim arkadaşlar. Yakın zamanda çıkacak olan Best Card ile kripto varlıklarınızla dünya genelinde alışveriş yapabileceksiniz ve her alışverişte cashback kazanacaksınız. Ve Mastercard'la bir anlaşması olduğu için dünya çapında kullanıma açık bir kart olacak. Ve web sitelerinin son kısmında sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Aklınıza takılanları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Son olarak sizlere staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Best tokenları listeleme gününe kadar veya dilerseniz listeleme gününden sonra da bu panel üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık yaklaşık yüzde seksen bire varan A P I değerleriyle pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Geçmişte de benzer hareketleri gördük. Her güçlü düşüşten sonra fiyat genellikle bu alanların test edilmesiyle toparlanma yaşamış. Şu anda da tablo benzer şekilde gelişiyor. Tıpkı Temmuz iki bin yirmi dört dönemine benzer bir yapı izleniyor. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. Kısa vadeli grafiğe geçtiğimizde izlememiz gereken destek noktası yüz yedi bin beş yüz ila yüz on bin dolar aralığı. Fiyat bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece kısa vadede yukarı yönlü denemeler görebiliriz. Bu durumda hedef olarak yüz on üç bin yedi yüz dolar ve ardından yüz on yedi bin üç yüz dolar seviyeleri tekrar öne çıkıyor. Ancak fiyat bu destek bölgesinin altına sarkarsa o zaman yüz bin dolar seviyesine doğru daha derin bir düzeltme olasılığı artar. Özetle Bitcoin şu anda dar bir aralıkta ve yön arayışında. Kısa vadede tepki yükselişleri görebiliriz. Ancak genel yapı hala zayıf görünüyor. Özellikle haftalık kapanışlara dikkat etmeli. Yeni zirvelerden önce biraz daha düzeltme potansiyeli hala masada gibi duruyor. Eğer bu tür teknik analiz videolarını seviyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.